Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan. Mutlu sonla bitsin olur mu gözlerim dolmadan. Şu hayatta her şeyi ben fark ediyorum sonradan. Ve hiçbir şey gerçek değil ki, hepsi yalan kolpadan. Senden geriye kalan birkaç fotoğraf ve telefonlu. Giderken düşünmedin mi bak oğlun da telef oldu. Umutlarım kuş gibiydi, çırpınırken yere kondu. Öyle böyle yaşıyoruz işte, ikinci sene doldu. Hanginiz anlayabilir ki yaşadığım bu anı? Haddi hesabı yok sana okuduğum duanın. Elimden gelen bir şey yok, alkolün de etkisiyle günden güne artıyor sol tarafımdaki ağrı. Bundan sonra her şeyi ben zamana bıraktım. Kimseler de kızmasın da akıl benden ıraktı. Benim özlediğim mutluluk bayağı bir uzakta. Ulaşabilmek imkansız, her tarafta tuzak var.